Merhabalar arkadaşlar, Tonguç Kampüs kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle biyoloji dersini işleyeceğiz. Ben SinaYazıcı. İlk konumuz temel bileşenler. Hadi birinci soruyla başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada neyi görüyoruz sorumuzun içerisinde? Polisakkaritleri görüyoruz. Polisakkaritler kime aitti? Karbonhidratlara aitti. Hemen ne yapıyoruz? N tane glikozun polisakkarit oluşturduğunu ve N eksi bir tane suyun çıktığını söylüyoruz. Sonrasında polisakkaritler ne oluyor? Yapısal ve deposal olarak ikiye ayrılıyor ki Venn şemamızda da bunu istiyor bizden. Ne diyor? A kısmında yapısallardan bahsediyor. Kim var yapısalımız? Kitinimiz var. Bir de neyimiz var? Selülozümüz var. Sonrasında B'de ne diyor bize? Deposaldan bahsediyor. Burada kimimiz var? Glikojenimiz var ve nişastamız var. Hocam bunların ortaklığı ne olsa? N tane glikoz olsun değil mi? Hepsi aynı formülden geliyor. Bununla birlikte arkadaşlar hangisi kesinlikle yapılamaz diyor. Bakıyoruz. Bir, mantarlarda hücre çeperinin yapısına katılma. Kitin mantarların hücre çeperinin yapısına katılır. Bir de omurgasızların dış kabuğundan üstüne batma çat sesi geliyor ya, oradan geliyor. O yüzden bunu ne yaptım? Yazdım. İkiye geldiğimde otçul hayvanlar tarafından enerji kaynağı olarak kullanılabilme. E, otçullar ne yapıyor arkadaşlar? Ototroflardan besleniyor. Ototrofların çeperlerinde ne var? Selüloz var. Bu selüloz eğer ki onlarda parçalanmasaydı otçulların enerji elde edebilme gibi durumu var mıydı? Yoktu. O yüzden bunu da dahil ediyoruz. İki numaralı olayın polimer yapılı olma ne demiştik en baştayken? N tane glikoz demiştik. Üçe geldiğimiz zaman ise hayvanlarda sindirim kanalında parçalanabilme diyor. Nişastayı evet belki biz üretmiyoruz ama dışarıdan yediğimiz patateslerle makarnalarla alıyor muyuz? Alıyoruz. Ben bunu enerjiye dönüştürüyor muyum? Evet. E, glikojen dediğimiz şey zaten hayvansal depo. Bunu da o yüzden kabul ediyoruz. Gel gelelim son soruya. Birazcık çeldirici olabiliyor. Bakteri ve arkelerde üç numaralı yapı var mı? Var. E baktığımızda plastitlerde, bitkilerde bulunuyor. E onda da var ama tüm plastitler nişasta depoluyor mu? Hayır. Burada ne olması gerekiyordu? Lökoplast olması gerekiyordu. O yüzden E şıkkını kesinlikle ne yapmıyoruz? Yazmıyoruz. Geldik diğer soruya. Canlılarda bulunan A B C harfler, A B C ile harflendirilmiş bazı iyonlar incelendiğinde bu iyonlarla ilgili. A iyonunun vücuttaki emilimi için D vitamini diyor. D vitamini deyince aklıma kim geldi? Kemik geldi. Kemik için hangi İyonu daha çok severim ben? Kalsiyumu severim. B iyonunun A T P, R N A ve D N A'nın yapısında olduğunu söylüyor ve hücre zarındaki lipidlerin yapısında. E, hücre zarındaki lipidlerimiz neydi? Fosfolipid değil miydi? O zaman buraya fosfat yakışır mı? Bence yakışır. C iyonu bitkilerde klorofilin, insanlarda ve kemik ve dişlerin yapısına katılır diyor. Buradayken de kimi alıyoruz? Magnezyumu alıyoruz. Şimdi gelelim şıklara. İfadelerden hangisi söylenemez diye soruyor bana. A, B, A, B ve C mineralleri iyonları olup eksikliklerinde başka bir mineral tarafından giderilemez. Hiçbir mineral, hiçbir vitamin bir başkasıyla ne yapılmaz? Giderilmez. B iyonu fosfor minerali olup kemik ve dişlerimizde görev alır. Doğru. C iyonu birçok enzimin kofaktör kısmı olup kas ve sinir sakinleştiriciler için bir küçük magnezyum vardır zaten. A, B, C iyonları eksikliğinde çeşitli hastalıklar görülebilir mi? Görülebilir. Kalsiyumda raşitizm görülür, fosfatta enerjisizlik görülür, magnezyumda kas krampları görülür. A iyonu insan vücudunda en yüksek miktarda bulunan demirdir diyor. Yapma bize bunu. Biz bunun kalsiyum olduğunu az önce söyledik. İçerdikleri birim şeker molekülü sayısı dikkate alındığında aşağıdaki karbonhidrat çeşitlerinden hangisi diğerlerinden farklı bir başlık? Karbonhidrat çeşitlerini hemen bir küçük şurada hatırlayalım. Ne vardı? Monosakkaritimiz vardı, disakkaritimiz vardı, polisakkaritimiz vardı. Monosakkarit dediğimiz neydi arkadaşlar? Tek şeker. Disakkarit çift. Poli ise zaten çoktan aklımda kaldı. Monosakkaritlerim benim kimlerdi? Trioz, pentoz ve hegzozlardı. Triozlarımı örneği vereyim hemen. P G A ve P G A L. Eğer on ikinci sınıftaysanız şu anda fotosentez solunuma geçtiniz. Bunlarla yeterince uğraşıyorsunuz. Pentozlara geldiğim zaman ise ne geldi? Deoksiriboz ve öyle Z olacaktı. Riboz geldi. Hegzoza geldiğimde ise glikoz, fruktoz ve ne geldi? Galaktoz geldi. Zaten ben burayı yazdığımda sorumun cevabı çıktı mı? Çıktı. Çünkü burada cevabım ne olacak? Sükroz olacak. Sükroz diğer ismiyle ne? Sakkaroz. Buna ben ne diyorum? Glikoz artı fruktoz diyorum. Haliyle iki molekülü içerdiği için cevabım Adana oldu.
Şimdi bir bilim insanının deney düzeni hazırlayarak glikozun polisakkaritin yapı taşı olduğunu kanıtlamak için yukarıdakilerden hangisini kullanmalıdır? Ö S Y M amca böyle soruları sever. O zaman şunu düşünmem gerekiyor ilk önce. Ben bir şeyi kanıtlamak istiyorsam ve onun ayrıştıranın olduğunu düşünüyorsam ne yapmam gerekiyor? İlk önce kanıtlamak istediğimi içeriye koyacağım. Hemen deney, ne denir ona? Deney tüpümü kullandım. İlk önce ne diyor bana? Polisakkarit diyor değil mi? O zaman ben bunun içine biri bir koydum. Polisakkaritin ne diyordu? Glikoz yapı taşı olduğunu söylüyordu. O zaman ben bir polisakkariti sindireyim mi? O zaman ne yaptım? Yıkan enzimi de içine koydum. E sonrasında yıkıldı. E glikozu kanıtla bana diyor hocam. O zaman ne yapıyorum? Glikozun da ayracını koyuyorum. Renk değişimi olduğunda bu kanıtlanma gerçekleşti mi? Gerçekleşti. O zaman cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Yandaki bir bitki, yanda bir bitki hücresinde gerçekleşen dipeptit sentezi vardır. Dipeptit deyince genelde bir kafalar karışıyor. Çünkü öğrenciler olarak şunu düşünüyoruz. Ben de bir zamanlar düşünürdüm. Dipeptit ya, az buçuk da Latince biliyorum. Hemen iki tane peptit bağını yazdım. Amino asitlerini de araya koydum. Hesaplamayı yapacağım ama patladım. Çünkü neden? Burada D'den kastedilen, tamam mıyız? Rakam olabilir ama peptitten bahsedilen ne? Amino asit. O yüzden bu arkadaşım ne olur? Tripeptit olur. O zaman geldim şimdi buraya. Dipeptit dediğimiz olayda e, peptit bağının oluşabilmesi için bir tanesinin karboksil grubuyla diğerinin amino grubu arasında olması gerekiyor. Karboksilden O H'ı kaptım, aminodan hidrojeni kaptım. Bu sayede ne çıktı? Su çıktı. Biz o yüzden ne diyoruz? Peptit sayısıyla su sayısı birbirine eşit diyoruz. Şimdi geri kalan kısmına bakalım. Peptit bağı iki farklı amino asitin radikal gruplar arasında diyor. Arkadaşlar radikal grup zaten değişkenlikte, radikal kararlar aldım deriz ya böyle. Değişkenlik demek. Değişkenliğin olduğu yerde amino asitlerin çeşitlenmesi söz konusu. Az önce ben size ne dedim? Amino grubuyla karboksil grubu arasında dedim. Üzgünüm tatlım. Tepkime bir dehidrasyon olayı olup A T P harcanarak gerçekleştirmiştir. Dehidrasyonu hatırlayalım. Neydi? Küçük moleküller bir araya geliyordu. Bunun karşılığında ne oluyordu? Bağ oluşuyordu ve su açığa çıkıyordu. Bir de üstüne A T P harcanıyordu. Haliyle doğru. Oluşan dipeptit molekülünde bir amino, bir karboksil, iki radikal. Şimdi iki tane amino asidi bağladım. Radikalleri katmadım. Birinin karboksilini, birinin aminosunu aldığım için çat çat onlar gitti. Haliyle bu doğruya çıktı mı? Evet. Tepkime sırasında kurulan bağ sayısı kadar su tüketilmiştir. Yapma bana bunu. Suyu ne yaptım ben burada? Ürettim. Hatta demedim mi size dehidrasyondayken su çıkmak zorunda. O zaman ne yapıyoruz? Cevabımızı buluyoruz.
Devam ediyoruz. Aşağıda hücre zarının yapısına katılan polimer diyor. Hücre zarının yapısına katılan polimer. Hop, lipidi de bende paylaşmış mı? O zaman ne diyorum ben buna? Merhaba fosfolipid. Hemen yazıyorum, fosfolipid neyden oluşuyor? İki tane yağ asidi, bir tane gliserol, bir tane fosfat. Ne yaptım? Fosfolipidi sentezledim. Girenlerin sayısına bakıyorum. iki, üç, dört, bir eksiği ne olacak? üç tane de su çıkmış olacak. Bununla birlikte arkadaşlar baktığımda böyle bir tepkime vermiş. E hocam yıldızlar, üçgenler, bir sürü bir şeyler var. Kolay arkadaşlar. Bakın reaksiyonda değişmeyen kim var? Yıldız var. O zaman ben yıldıza ne diyorum? Enzim diyorum. Sonrasında yıldız kiminle samimi olmaya çalışıyor? Kareyle. Demek ki benim fosfolipitim kim? Bu arkadaş. Üçgen ne hocam? Biliyorsunuz ki enzimler neyle çalışıyor? Suyla çalışıyor. Şimdi hangisi doğru değildir diye soruyor bana. Yıldız ile gösterilen tepkimede görevli hidrolitik enzim olup kare simgesi ile birlikte enzim substrat kompleksini oluşturmuştur diyor. Burada arkadaşlar enzimle e, materyal birleştiği zaman, substrat birleştiği zaman biz buna kompleks diyoruz. O yüzden bu önermemi doğru olarak alıyorum. Kare ile gösterilen bir fosfolipid molekülü olup yapısında bir çeşit yağ asidi bulunabilir. Şimdi şuna düşebilirdik aslında. E hocam iki tane var ama yağ asitleri birbirinden farklı olabilir, aynı da olabilir. O yüzden çeşit dediği için ne yapıyorum? Doğru alıyorum. E, yuvarlakla gösterilen yağ asidi olup hemen bakıyorum buradayken çıkmış mı? Çıkmış. Şöyle hepsini teker teker gösterdim. Yağ asidi olup suda çözünmez. Bu nedenle hidrofobiktir. Suyu sevmiyorlar kendileri. Ee, şekli çemberin içindeki artı ile gösterilen bir çeşit alkol olan gliseroldür. Ee, çemberle gösterilen gliserole bağlı fosfattır. Evet. Tepkimeye giren yıldız, kare, üçgen A T P ile aktifleştirilmiştir diyor. Ben hidrolizde enerji harcamıyorum ki. Az önce yağ oldum, evet. Yandaki grafikte bir hayvan hücresinde belirli bir zaman aralığında gerçekleşen nötral yağ sentezi sonucu su miktarı. Nötral yağımı hemen yazıyorum. üç tane yağ asidi, bir tane gliserol. Ne oldu? Nötral yağ. Girenlerden her zaman bir çıkartıyorduk.
üç tane de su oluşmuş oldu. Burada az önceki şeyden yine bahsedelim. Mesela ÖSYM amca bazen şey diyebiliyor. Nötral yağdaki en işte maksimum molekül sayısı, çeşit sayısı minimum. Yağ asitlerinin hepsi aynı olabilir. Tek çeşit ve gliserolü alıp minimumda iki deriz. Yağ asitlerinin hepsi farklı olabilir. O zaman gliserolü de alırız. dört tane olmuş olur. Bu da kenarda böyle dipnot olarak dursun. Bakıyorum kaç molekül su çıkmış? on beş molekül. Hemen yazdım. Katsayı mantığıyla ne olacak buradaki? beş olacak. beş. Burada ise yine ne çıktı? on beş çıktı. Şimdi doğru bilgi vermez diyor. Nötral yağ sayım ne olacakmış? beş olacakmış. Doğru. Yağ asidi sayım ne olacak? beş olacak. Doğru. Kurulan ester bağı sayısı her zaman bağ ile su sayısı birbirine eşit olmak zorunda. Ne oldu? Doğru. Gliserol miktarı orada buldum. Doğru. Harcanan A T P. Ben dehidrasyon yapmadım mı az önce? E, dehidrasyon yaptıysam A T P'nin böyle kalma ihtimali var mı? Cık. Bir de harcanan diyor. Cevabım ne olacak? Edirne. Yandaki grafikte uzun süreli açlıkta insan vücudunda protein, karbonhidrat ve yağ moleküllerinin miktarlarındaki değişim gösterilmektedir. Şimdi arkadaşlar bizim vücudumuzda üç besleyici olarak bunları kullanıyoruz. Bunların içerisinde en kolay parçalanan kim? Karbonhidrat. Tekte harcıyoruz. Aslına bakarsanız zor harcalanan yağ ama protein yapıya katıldığı için onu sona bırakıyoruz. Haliyle buradaki sıralamam ne olacak? Karbonhidrat, yağ ve protein olacak. Buna göre uzun süreli açlıkta Z molekülünün tüketimine bağlı olarak Z'de neyi bulduk? Proteini bulduk. Tüketimine bağlı olarak gerçekleşen A T P sentezinde proteini hidroliz eder miyim? Ederim. Proteini eğer ki ben enzim ve su yardımıyla hidroliz edersem ne çıkacak? N tane amino asit çıkmış olacak. Burada ne diyor arkadaşlar? Or, artam demiş ama biz onu ne yapalım? Ortama dönüştürmüş olalım. Küçük hatalar herkeste var. Ortam pH'ının azalmasından bahsediyor. Baktığımız zaman ortama ben ne yüklüyorum? Amino asit yüklüyorum değil mi? Asit arttığı için pH ne olacak? Azalacak. Deaminasyon ile amonyak artıştan bahsediyor. Deaminasyondan bahsettiğimiz zaman arkadaşlar deaminasyon neydi? Amino asitlerin karbonhidrat ve yağ dönüştürülmesi durumunda bu amino grubu vardı ya, onun şutlanması olarak düşünün. Haliyle deaminasyon olacak ve amonyak koparılacak mı? Evet. Glikozit bağlarının koparılması, biz proteinlerde ne diyoruz arkadaşlar? Çünkü bana Z'den bahsetmiş. Glikozitle bunun alakası yok. Ortamdaki fosfat moleküllerinin sayıca artmasından bahsettiğinde Burada azot artması gerekiyordu. Gitti. Cevabım ne oldu? bir, iki, üç oldu. Buraya geldiğimde aşağıda heterotrof bir canlının protein kullanımını şema üzerinde göstermişler. Şimdi hemen şemadayken alt tarafa bakmadan üst taraftan götürelim. Proteinden amino asit geçişinden bahsediyorsa bu ne oldu? Hidroliz oldu. Tamam mıyız? Bakın az önce ne dedim? Deaminasyondan bahsettim değil mi? Ne oluyor arkadaşlar? Amino asitin amino grubunu şutluyorum. Şutladıktan sonra geri kalanlarla sentez yaptığım için şurası ne oldu? Deaminasyon oldu. Burada ise arkadaşlar amino asit ne yapmış? Karbon, su ve amonyağa dönüşmüş. Yani burada ne oldu? Solunum oldu. Numaralı olaylarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Bir numaralı olay hücre içinde de hücre dışında da gerçekleşebilir. Sindirim için A T P'ye ihtiyacım yok. E, A T P'ye ihtiyacımın olmadığı bir yerde de her yerde kullanabilirim. İki numaralı olay katabolik bir reaksiyondur. Yıkmış mıyım? Yıkmışım valla. üç ve dört numaralı olay hücre içinde gerçekleşir. Deaminasyon ne dedim? Amino asitten yağ asidi ve glikoz sentezi dedim değil mi? Sentez. Sentez varsa ne aklıma gelecek? Dehidrasyon. Dehidrasyonun A T P'siz olma ihtimali yok. A T P'nin de dışarıya çıkma ihtimali yok. O yüzden hücre içinde gerçekleşir, doğru. Bir numaralı olayda peptit bağları koparken su ve A T P harcanımı. Peptit bağı kopuyorsa ben bunu ne yapıyorum? Sindiriyorum. Ben bu adamı sindiriyorsam niye enerji harcıyorum? Cevabımız çıktı ama yine de son şıkka bakalım. üç ve dört numaralı olaylara bağlı olarak idrardaki üre miktarı artar. Amino grubu neydi? N H ikili form değil miydi? E, N H iki çıkıyorsa amonyak çıkımı olacağı için bu da doğru olmuş olacak. Aşağıdaki, aşağıda K maddesinin enzimatik tepkimeleri ile farklı ürünlere dönüşümünü gösteren bir şema verilmiştir. Böyle sorularda biraz soru yazıyorsunuz galiba gençler. Yani ben kendi çocuklarımda da bunu gözlemleyebiliyorum. Olay şöyle oluyor mesela. Evet, bilgileriniz çok taze, kullanmak istiyorsunuz. Ama size eğer ki şemaya göre diyorsa buna göre gitmek zorundasınız. O zaman başlıyoruz. Farklı enzimlerin ürünleri aynı olabilir. Bakıyorum şimdi arkadaşlar. E beş enzimi ile E altı enziminin ürünü P mi? P. O zaman ne olacak? Aynı olabilir mi? Olabilir. Farklı enzimler aynı substratı farklı ürünlere dönüştürebilir. Hemen bakıyorum. Şu M substratımı E üç ve E dört enzimleri N ve O'ya dönüştürmüş mü? Dönüştürmüş. Demek ki bu da olabilir. Şemadaki tüm enzimler reaksiyonu çift yönlüdür. Çift yön deyince arkadaşlar hani böyle otoyollarda da olur ya, bir ok bu tarafa gider, bir ok bu tarafa gider. E şimdi buraya baktığımda bir tek şu arkadaşımda bunu görebiliyorum. E, tüm şemadaki diyor. O zaman patladı gitti. Böyle bir dünya var mı? Yok. Bir de üstüne hadi ek bilgimiz de olsun. Sindirim enzimlerinin hiçbir türlü çift yönlü olma ihtimali yok zaten. E dört enzimi görev yapmaz ise O maddesi üretilmez. Bakıyorum O'yu üreten sadece E dört. Doğru. E altı enziminin üret, üretilmesini sağlayan gen zarar görürse ortamda O birikir. E altı giderse O'yu P'ye dönüştüren E altıdan başka var mı? Yok. O yüzden ne oldu? Doğru oldu. Şimdi buraya geldiğimiz zaman ise arkadaşlar enzimlere etki eden faktörleri hatırlamak lazım. Bir tane mesela düşünelim sıcaklık. Optimum sıcaklığa göre çok mutlular. Optimum sıcaklıktan sonra denatürasyon var, bozuluyorlar. Kenarda. Geldim başka ne? Su. yüzde on beşin altındaysa çalışıyorlar mı? Çalışmıyorlar. E sonra ne yapalım? P H diyelim. Her birinin kendi P H'ı var. Mesela midemden bahsediyorsam asit istiyor. Bağırsağımdan bahsediyorsam bazik istiyor. Haliyle hepsinin kendine ait çalışma ortamı var. Şimdi bunlardan bahsettikten sonra soruma dönüyorum. Bir kere başta ne oldu? Şu arkadaşımda sıkıntı meydana geldi. Su oranı ne? yüzde on. Yani yüzde on beşin altında mı? Altında. O zaman amilaz bu dünyaya bir küssün mü? Küssün. Şimdi bunun sonrasında devam ediyorum. otuz beş. Burada da arkadaşlar yetmiş dereceden bahsediyor. yetmiş derece. Benim optimumum otuz altı. Optimuma geldi, güzelleşti her şey. E şimdi otuz altıdan sonra adam protein yapılı. Haşladık biz burada enzimi. O zaman pepsinojen de bir mutsuz olsun mu? Bence olsun. Tüplerde gerçekleşen tepkimelerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Bir numaralı tüpe glikoz ayracı eklenirse renk değişimi gözlenebilir. Hatırlıyor musunuz? Az önce bir soru çözmüştük ayraçla alakalı. Ama orada benim enzim çalıştırmam gerekiyordu. Burada enzim çalışıyor mu? Çalışmıyor. Glikoz ayracını ben eklesem bile nişasta sindirilmediği için işe yarar mı? Yaramaz. iki numaralı tüpe pH'ı düşüren bir madde ilave edilirse enzimin etkinliği artar. Şimdi pH'ı düşürenden bahsediyor ama zaten yağlardan bahsettiğimizde ince bağırsağımda değil mi? İnce bağırsak bazik. pH'ını düşürürsem sanki bir sıkıntı olur gibime geliyor değil mi? Hadi bu da gitti. üç numaralı tüpte sıcaklık oda koşullarına uygun hale getirilirse diyor da burada zaten adamı haşlamışım ben. Haşlanmış adamı ben bir daha soğutsam bile ne olacak? Acısı içinde kalmıştır. Bu da olmaz.
bir ve üç numaralı deney tüplerinde su miktarı ve sıcaklık uygun koşullara getirildiğinde e, reaksiyon oluşumu gözlenebilir. Bir için bunu söyleyebilirim. Yani adamda, gel ki bunda da pH'tan yana sıkıntım var da. Hadi sudan yana konuşuyorum ama yetmiş derece sıcaklıktan bahsediyor arkadaşlar. O hiçbir zaman mutlu olamayacak. iki numaralı deney tüpünde asitlik zamanla artacağından, çünkü neden arkadaşlar? Lipaz tereyağını parçalayacak. Tereyağının içinde ne var? Yağ asidi var değil mi? Yağ asidi olduğu için ne olacak? Asitlik artacak. Asitlik arttığı zaman pH ne tarafa doğru gider? Aşağıya doğru gider. O yüzden cevabımız ne olacak? Edirne olmuş olacak. Aşağıdakilerden hangisi tüm vitamin çeşitlerinde gözlenen ortak özelliklerden biridir diye soruyor. Tüm vitaminler deyince ne gelsin aklıma? Yağlısı, sulusu gelsin. Suda çözünenlerden bahsediyorsam B C olsun, yağda çözünenlerden bahsediyorsam A D E K olsun. Şimdi suda çözünenler ne yapıyor arkadaşlar? Günlük alınmak zorunda, fazlası idrarla atılıyor ve depo edilmek gibi bir özelliği yok. Yağda çözünenlerden bahsettiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Depo ediliyor, eksikliğini anlayamıyoruz ve idrarda gözlenmek gibi bir durum söz konusu değil. Şimdi fazla alınması durumunda karaciğerde depolanır diyor. Az önce söyledik. Bu olayı kimler yapıyor? Yağda çözünenler yapıyor. Hidroliz tepkimelerinde substrat, substrat olarak kullanılmama. Burada şunu demeye çalışıyor. Vitaminler enerji verici değildir. Bütün vitaminler için bu olay gerçektir arkadaşlar. Yani doğru olan bilgidir. Ve şöyle bir durum var. Vitaminlerde de bu var, minerallerde de bu var. Vitaminleri ve mineralleri sindiren, hücre zarından direkt geçirmeyen, enerji verici olarak kullanan vallahi bizden değil ya. Sevmiyorum öyle işleri. A T P molekülüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Tüm canlılar tarafından arkadaşlar arabanın benzin yani yakıtı neyse bizim için A T P o. Haliyle bana canlı diyeceksen A T P'm olmak zorunda. Enerji mi depolar? Fosfatları koparttıkça ne yapıyorum? Enerji üretmiyor muyum? Evet. Hücre içinde sentezlenir. Çünkü bunun transferi de yok. Hücre içinde uzun süre depolanır. Yağdan bahsediyordur arkadaşlar. O da hücre içinde değil, vücutta depolanmış oluyor. A T P'nin depolanmak gibi bir özelliği olsaydı hiç yorulmazdık. Ama yoruluyor muyuz? Yoruluyoruz. Bazı hormonlar tüm doku hücreleri üzerinde etkili olurken bazı hormonlar ise sadece belirli doku veya organ üzerinde etkili olur. Bu durumu verilenlerden hangisi açıklayabilir? Bazı hormonların reseptörlerinin tüm doku hücrelerinde bulunması, Ne diyor? Bazıları tüm dokuları etkilerken. Arkadaşlar hormonlar neydi? Endokrin sistem tarafından üretilip kana verilenler değil miydi? Bazısı ne olmuş oluyor? Vücudumuzda belirli spesifik yerlere gidebiliyor. Örnek veriyorum T S H tiroid bezine gidiyor. Çünkü neden? Onun glikolipid ve glikoproteinini biliyor. Ama bazıları mesela büyüme hormonu S T H tüm vücuduma gitmek zorunda mı? Evet. Çünkü gitmediği zaman sıkıntılar mı yaşarım? O yüzden arkadaşlar bu özelliğimiz üst taraftaki açıklamayı destekliyor. Uyarıcı hormonların kandaki düzeylerinin değişmesi, bu tamamen feedback mekanizması ile alakalı bir durum. Burayla alakalı değil. Dokuların sahip olduğu hücre zarlarında çift katlı fosfolipid bulunması doğru adrese yönlendiriyor da kat farklı. Bu birinci daire. Buraya ne deseydi mesela? Glikolipid, glikoprotein deseydi ben bunu kabul ederdim. Ama fosfolipid deyince böyle bir durum yok. Çünkü bütün hücrelerde fosfolipid olmak zorunda. Ve geldik arkadaşlar bir D N A sorusuna. Böyle sorularla karşılaşabiliyoruz ama mantığımız şu. Hani minimum yasası vardır ya hep kullanılanlarla alakalı. Çünkü neden? Ben çok olana göre kullanmaya kalkarsam eğer yaptığım iş eksik kalmayacak mı? Evet. Peki şimdi bunu biz yapıyoruz. Hadi bir şekilde kotardık da hücrede bir şeyin eksik olması demek benim homeostazimin bozulması anlamına gelmiyor mu? Bence geliyor. Şimdi bakıyorum burada. Bir araştırmacı hazırladığı deney tüpünde aşağıdaki molekülleri koyarak maksimum sayıda hidrojen bağı demiş. Hidrojen bağlarından bahsettiğimiz zaman adeninle timin arasında iki, guanin ve sitozin arasında kaç tane vardı? üç taneydi. Bana maksimum diyorsa ben kimleri isteyeceğim çok çok? Guanin ve sitozini isteyeceğim. O yüzden ne oldu? Hemen yüz elli tane guanini aldım. E hocam sitozin niye dedi? E az önce dedik ya yüz elli olmak zorunda. Bu iki yüz olursa açıkta kalan var. Şimdi tuttum yüz elli tane guanini aldım. Yanına yüz elli tane sitozini de kattım. Tamam mıyız? E bir D N A'da guanin sitozin yok değil mi? Bir de ekstraları mı var? Var. Ama oradayken de işim sıkıntıda. Çünkü D N A'mın yapısında benim ne var? Bazım var, şekerim var, fosfatım var. Tamam mıyız? Hadi bazları ayarlıyorum. Bana kim lazım? Şeker ve fosfat lazım. Şeker ve fosfata geldiğimiz zaman ise arkadaşlar dört yüzü altı yüzü gördüm mü? Gördüm. Az olan hangisi? Şeker mi? Şekeri aldım. O zaman benim kaç nükleotitim olacak? dört yüz tane. Bunun üç yüz tanesinin guanin ve sitozin olduğunu buldum mu? Buldum. O zaman geriye ne olacak? yüz tane mi kalacak?
O zaman yüzü de ne yapacağım? Adenin ve timin olarak bölüştürmüş olacağım. O zaman deoksiriboz şekerimin tamamını kullandım mı? Kullandım. Hocam pürinler neydi? Aşk olsun size. Adeninle guanin değil miydi? Şuradaki eşitleri o konuda değil, hani buradalar anlamında düşünün. Pirimidinler neydi? Timin ve sitozindi. Hemen bakıyorum. yüz elli guanin kullandım. elli tane de adenin kullandım. iki yüz birim azalma meydana gelmiş. Burada da toplamından iki yüz birim azaldığını görüyor muyum? Evet. Geldim timin ve sitozin sayıma. Arkadaşlar pürin ve pirimidinin bölümünü aldığımız zaman zaten bir. O yüzden burada da iki yüz birim toplamdan düşmek zorunda mıydı? Bunu da kabul ettim. Fosfata geldiğim zaman ne kadar şeker o kadar fosfat. Haliyle dört yüzden giderse bundan da aynı şekilde gitmesi gerekir. O zaman buradaki cevabım ne olacak? Su sayısı olacak. E hocam su sayısını da nasıl bulduğunu söyle. Hemen söylüyoruz gençler. Fosfat, şeker ve baz arasındaki bağlardan dolayı üçü n'i aldım. Eğer ki tek zincir diyorsa eksi bir diyecektim. Çift zincir dediği için eksi iki diyeceğim. N burada ne? Nükleotit sayısı. Yani benim kaç nükleotitim vardı? dört yüz tane. Buradan nükleotit sayısı diyoruz. N burada ne olmuş oluyor? dört yüz olmuş oluyor. E ne yaptık? üç N, e, üç N dört yüz olduğu için bin iki yüz, iki tane çıkardığımız zaman bin yüz doksan sekiz olmuş oluyor. Tamam mıyız? Haliyle buradaki azalmayı kabul etmiyoruz. Ve ödüllü soruya geldik. T Y T biyolojide kaç net yapmayı hedefliyorsunuz? Bence bundan sonra artı bir.